Aa, tövbeler olsun. Ne arıyorsunuz burada? Kimsiniz siz?
Ben bir şey yapmadım.
Toprak! Toprak!
Ben bir şey yapmadım.
Anne.
Aa!
Dur tamam, korkma korkma.
Ne oluyor ya?
Günaydın Fidan. Günaydın Zeynep.
Kim bunlar oğlum?
Arkadaşım Fidan'la kızı Zeynep.
Benim evimde ne işleri var canım?
Kendi bekar evime mi götürseydim anne, gelsene sen benimle iki dakika.
Ay ben onu diyorum sana ya. Ay Toprak.
Dur Zeynep.
Yani bu hırlı mı hırsız mı belli değil. Bu kadını niye getirdin benim evime?
Anne, hırsız olsa bilirim değil mi ben? Polisim ya ben.
Doğru. Da kim bu? Kim? Ne oluyor Toprak?
İşte anne bir sakin olsan anlatacağım da. Sakin misin?
Evet.
Ha. Anne bu kadın kocasından şiddet görüyor.
Ay.
Az yüzünü görmüşsündür. Morluk içerisinde. E gidecek kimsesi de yok. Yani bir arkadaşı var da. Şimdi gidip oraya bıraksam kocası bu sefer oraya dadanacak. Sonra ikisini birden koruyayım diye 7-24 başlarında nöbet tutamam ben, değil mi?
Ay iyi tamam da başka kimse yok mu yani? Burada mı kalacaklar?
Yok anne. Burada kalacaklar.
Hay Allah'ım ya. Kız da pek küçük.
Ha? Kıyamazsın da sen şimdi onu. Ha?
Aman Toprak, sen ne işler açıyorsun bizim başımıza?
Anne bir iş açmıyorum. Kadın mağdur. Yardımcı oluyoruz o kadar. Hem sen demez miydin hiç şu eve bir tane bile kız arkadaşını getirmedim, benimle tanıştırmadın diye, al işte.
Ben onu mu dedim sana kız getir derken? Deli, gülüp durma. Hadi git banyoyu falan göster.
Tamam anne tamam.
Ben de kahvaltı hazırlayayım.
Anne tamam.
Hadi deli.
Benziyor tam. Vallahi benziyor.
Yasu.
Dişi uyudu. Zor uyudu zaten. Yerini yadırgadı herhalde.
Kız sen bu ne hale ağlamışsın ya? Bütün gece başında mı durdun böyle?
Ne yapayım? Belki dedim kabus görür, bir uyanır annesini göremez korkar diye. Gözüm uyku girmedi.
Ya sen vicdansız mısın ya sen? Şu kadarcık çocuğu sen nasıl dışarı bırakıyorsun ya? Nasıl annesi sen ya? Aa o da anne bu da anne işte. Tamam. Doğurmakla olmuyor ya bu işler. Hay Allah'ım yarabbim.
Abi biz ne yapacağız?
Ne yapacağız ne bileyim, bilmiyorum ki. Yurda falan verse.
Olmaz. Olmaz, Rengin'in kardeşi o. Nasıl verelim yurda?
Yasu çok emin konuşuyoruz ya. Bir test mest yaptıralım. Olmaz mı?
Doğru. Doğru, test yaptıralım ama çok benziyor da ya. Ben nasıl anlamadım ya? Ben nasıl anlamadım o zaman?
Yasucuğum nasıl anlayacaksın? Senin gözün aşktan kör olmuş. Sen nasıl anlayacaksın ya? Yani rahmetli de Allah'ım sen affet ya Rabbim. Öyle sağlam bir ayakkabı da değildi. Tevfik Usta yani delirmekte haklıydı o zamanlar. Şimdi.
İyi de benim ne suçum vardı ki? Ne yaptım ki ben? Niye yaptı bana bunu ya? Niye?
Yok kızım, senin suçun yoktu senin. Sen bir şey yapmadın, sen sevmekten başka hiçbir şey yapmadın.
Burcu. Neredesin Burcu? Nereye götürdün oğlumu?
Sen de bir şeyler yesene. Oturduğumdan beri ağzına bir lokma koymadın. Zaten pek de zayıfmışsın.
Anne sen 2 güne toparlarsın şimdi Fidan'ı. Fidan, annem bir yemek yapar. Meşhurdur ha.
Siz isteyin ben yaparım. Ay, sen de çok güzelsin. Ay korkma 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 canım benden.
Özür dilerim ben. Yasemin hiç haber vermedik ya, bir arasak mı acaba?
Ben zaten bir meseleyle ilgili arayacaktım. Arayayım hem sana de haber vereyim, tamam?
Sağ ol.
Börekten al bakalım.
Gerek yok.
Aa olmaz. Ölümü gör. Hadi al şundan. Hadi kuzum. Al. Al canım.
Siz demeyin öyle yine. Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapacağım seni? Ben ne yapacağım şimdi?
Kızım bak dert etme bu kadar. Merak etme bak ben buradayım. Buradayız yani panik olacak bir şey yok.
Nasıl yok abi? Bence var yani. Panik olacak bir şey.
Yani bir miktar yani batmış olabiliriz ama biraz battık yani.
Bayağı battık abi.
Yasu, senin polisi mi arasan sen?
Ha. Benim polis kim ya?
Şey yok mu, ses kayıtlarını yolladan annesini bulmamıza yardım eder işte.
Aa, doğru diyorsun ha. Nerede benim telefonum nerede?
Bilmiyorum, görmedim.
Aa.
İyi lafın üstüne iyi insanlar aç.
Alo.
Alo. Yasemin nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım. Sen?
Al benden de o kadar.
Toprak, bu ses kaydıyla ilgili bir gelişme oldu mu?
Daha oraya gelemedik ama işime yarayacak. Sağ ol. Ben asıl şey için aradım. Fidan benim yanımda da merak etme diye.
Ne oldu? Ne oldu? Fidan iyi mi?
Ya sen bu dün ses kaydını atınca ben de hesap sormak için bu Rutkay denilen evine gittim. Gittiğimde de gördüğüm manzara pek iyi değildi.
Bir şey mi yapmış kıza, ne yapmış? İyi mi Fidan?
İyi iyi. Şimdi bir şey yok. Da işte dün hastaneye gittik. Yaralarına pansuman yapıldı. Darp raporu aldık.
Yaralarına mı?
Ama dediğim gibi şu an endişelenecek bir şey yok. Bu Rutkay denilen herifi de nezarete attılar ama bana sorarsan şimdiye çoktan çıkmıştır bile. Biz şimdi Fidan'la karakola gidip ifade vereceğiz konuyla ilgili. Sana haber vermemi istedi.
Ben de geliyorum.
Tamam olur. Nerede buluşalım? Hı hı. Ha, biliyorum oraya yolumuzun üstü zaten, tamam. İyi olur, oradan da hep beraber gideriz. Tamam öptüm. Tamam görüşürüz.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Fidan, konuştum Yasemin'le. Haberi var burada olduğundan.
Sağ ol.
Bir şey değil de bu böyle olmaz. Sana bir telefon bulmamız lazım bizim. Anne be. Bizde böyle bir takoz bir telefon vardı, oturuyor mu hala?
Var var. Çekmecede bak bakayım. Hem çalışıyordu o.
Bakayım.
Aa, vallahi burada.
Ha.
Hay yaşa be kadın.
Aferin bana.
Evet.
Bak bakayım mı? Ha tamam bak çalışıyor işte.
Vallahi çalışıyor. Aferin kız sana. Fidan. Bu telefon artık senin.
Güle güle kullan.
Çok sağ olun. Çok fazla şey yapıyorsunuz benim için.
Ya olur mu canım öyle şey? Anne be. Vuslat teyzenin bir kızı vardı.
Cemre.
Ha Cemre.
Cemre mi?
Avukattı değil mi o?
Hı hı.
Ya bir Cemre'yle konuşsan belki Fidan'ın avukatı olmayı kabul eder.
Ay hemen ararım. Hem ben sizi tanıştırmak istiyordum. Bak çok iyi oldu bu.
Burada yapma bari, burada yap.
Gıcıklama.
Sürekli böyle biliyor musun Fidan bu? Sürekli böyle. Ay. Kusura bakmayın küçük hanım. Geç küçük hanım dediğime bakma. Koca kız oldu artık o. Geçen doğum günü vardı biliyor musun?
Aa, kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Sağ olun, 6 yaşına girdi.
Uy.
Allah bağışlasın. Ben geldim değil mi senin doğum gününe?
Aa, ne zaman gittin?
Tabii. Gittim doğum gününe, bırakır mıyım onu yalnız?
Zeynep! Fidan! Nasılsın Zeynepciğim?
Küçük hanım, yanlış görmüyorsam galiba şurada içeride boyama kalemleri duruyor. Bir bakmak ister misin?
Aa, gel. Hadi gel.
Geç sen geç, yerini bozma.
İyi misin Fidan?
Şimdi iyiyim, iyiyim de. Bu sefer farklıydı. Bu sefer gözü çok döndü Yasemin. Bu sefer beni öldürecekti o adam. Gerçekten bak Toprak sağ olsun gelmese beni öldürmüştü. Sana yemin ediyorum beni öldürmüştü.
Tamam, tamam geçti. Geçti, bitti artık tamam. Bitti, hepsi bitti Fidan. Bak biz senin yanındayız. Çıktınız artık o evden. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Artık ağlamak yok. Daha çok işimiz var, salamayız kendimizi böyle.
Kızları büyüteceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yasemin, bu Rutkay manyağının ilk gelip bakacağı yer senin evin olduğu için o yüzden bilerek getirmedim Fidan'ı sana. Bir süre daha Zeynep'le ikisi annemlerde kalsınlar.
Sağ ol.
Doğru.
Ah, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Cemre Hanım? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cemre Hanım Fidan'ın avukatlığını yapmayı kabul etti.
Ah, ay çok sevindim.
Merhaba.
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 Yalnız önemli bir husus var. Bizim bu Rutkay manyağının karşısında dik durmamız lazım. Yani 2 gün sonra ben vazgeçtim, affettim gibi şeyler.
Ben vazgeçmem. Vazgeçmeyeceğim. Bu adam yıllarca bana ne yaptı ben biliyorum. Benim küçücük kızım var. Ben bu sefer susmayacağım. Vazgeçmem.
İyi. O zaman hep birlikte gazamız mübarek olsun diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Direkt karakolda buluşuyoruz değil mi?
Evet, benim arabam var. Ben şubeye gidiyorum. Orada görüşürüz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tamamdır kızlar, o zaman karakola gidiyoruz.
Ağlama ya.
Sağ ol.
Toprak. Çok sağ ol.
Ne demek canım? İşimiz.
Yok, o iş öyle olmuyor. Yani her zaman iş için olmuyor. Teşekkürler.
Benim kızım içeride biraz yalnız kalmasın. Kaldı gibi çünkü. Ben bir gideyim. Tamam. Siz konuşun.
Bu arada ben de teşekkür ederim. Ses kaydı için. Yani yasal olarak delil geçerliliği görmüyor ama en azından Rutkay'ın peşine düşebilmem için elime iyi bir koz verdin. Nereden ulaştın o ses kaydına sen?
Söyleyemem. Yani sen benden bir şey istedin, ben de yaptım ama
Üzümü niye, bağını sorma diyorsun.
yani
Tamam, tamam.
sıcakmış.
Değil mi? İyi olmuş ama.
Senin sevdiğin gibi. <laughs>
Cengiz.
Buyurun amirim.
Semih nerede oğlum?
Bilmiyorum amirim, bugün iş gelmedi zaten.
Telefon da kapalı.
Haber de vermedi amirim.
Tamam oğlum, tamam. Hanımlar, sizi 2 dakika şuraya alacağım.
Yahu ben hayatımda böyle rezalet görmedim vallahi.
İnan ki ben de nasıl oldu bu iş anlayamadım.
Yani annem meraktan ölmüştür şimdi, o kadar endişelenmiştir ki.
Ya haklısınız beyefendi.
Yok, dava edeceğiz. Orası kaçınılmaz.
Ha, biz de seni bekliyorduk.
Oo. Allah muhabbetinizi arttırsın.
İhsan'cığım ben bu adamdan şikayetçiyim, duydun mu?
Duydum beyefendi, duydum.
Beyefendi mi? Bu muymuş beyefendi? Ya daha dün gece karısını öldüresiye dövüyordu bu herif. Bunun nesi beyefendi?
Toprak, sen aile işine ne karışırsın?
Efendim müdürüm?
Doğru söylüyor vallahi. Benim aile işlerime karışma hakkını sana kim veriyor ki?
Devlet.
Şiddet uygulamışsınız Rutkay Bey'e. Darp raporumuz var.
Darp raporu var ha. Güzel. Karısının da var. Bir karşılaştıralım bakalım ikisininkini. Hı?
Tamam. Şikayetçi olup olmayacak kendi bileceği iş.
Olmasa bile kamu davası var.
Aynen.
Hak var, hukuk var, adalet var. Avukat bey, siz daha iyi bilirsiniz bu işleri ha?
Mahkeme yolu bütün vatandaşlara açık. Evet. Biz de sizi dava edeceğiz mesela.
Hı. Müdürüm, kusura bakmayın. Etmezseniz siz. Tamam, elinizden geleni ardınıza koymayın.
Terbiyesiz herif ya. <laughs> Ben artık bu kadar rezalete dayanamıyorum. Ne bu kaba saba konuşmalar.
Geçmiş olsun beyefendi.
İfadeni de verdi. Bak bitti.
İnşallah Yasemin. İnşallah bitmiştir.
Fidan. Fidan bir saniye bekle ne olur. Bir saniye dur lütfen. Bir saniye dinle lütfen.
Kardeşim, hanımefendinin içeride ne dediğini duymadın mı?
Sen karışma, o ne dediğini bilmiyor.
O ne dediğini çok iyi biliyor da bence senin kafan basmıyor.
Seni dava edeceğim, göreceksin. Seni de Yasemin Hanım, ikiniz de göreceksiniz.
Bana bak, indir o parmağını.
Toprak. Tamam.
Fidan gitme. Yalvarıyorum sana ne olursun. Sensiz yaşayamam ben, ne olursun. Ne olursun gitme.
Yaşama o zaman Rutkay.
Fidan.
Cemre Hanım haberleşiriz.
Haberleşiriz.
Çocuklar arabanın önünden çekilin bakalım.
Fidan gitme. Sen de bensiz yaşayamazsın, biliyorsun bunu. Yaşayamazsın bensiz.
Rutkay Bey.
Gidelim Bülent'ciğim, gel.
İyi misin Fidan?
İyiyim iyiyim.
Seninle gurur duyuyorum biliyor musun? Ben sana daha önceden de dedim. Sen çok güçlü bir kadınsın.
Sen de öylesin. Ne diyorsunuz yani gördünüz bırakmıyor. Yani bir problem olmaz değil mi? Bu sefer başarabiliriz.
Yok artık buradan dönmez bu iş. Sen hiç merak etme. Ben de yanındayım. Avukatın da var artık değil mi Toprak?
Tabii. Ayrıca ben de senin yanındayım. Yani artık bu herife katlanmak zorunda değilsin. Korkma.
Aynen öyle. Korkma.
Korkuyorum da. Sen böyle söyleyince de inanasım geliyor. İnanıyorum yani.
<laughs> İnan tabii ya. Tamam bitti artık tamam.
İnşallah.
Ben size bir şey soracağım. Siz ne zamandan beri arkadaşsınız?
Bir ay falan oldu herhalde değil mi?
Bir ay falan oldu bir ay.
Ay <laughs> vallahi buradan bakınca öyle çocukluk arkadaşı gibi gözüküyorsunuz siz.
Yani yanlış sayılmaz. Beraber büyüyoruz biz.
Heh, Tevfik Usta.
Bana ne? Paylaşmayacağım oyuncaklarımı.
Yasemin, ya sen neredesin be kızım?
Bana ne ya?
Ya Rengin olmaz ama böyle.
Burası iyice yangın yerine döndü yani.
Ne o sesler? Rengin mi o?
Ya bu çocuklar birbirlerine girdiler burada. Kreşten beter burası. Sen ne zaman geleceksin?
Tamam geliyorum baba, yoldayım. Hadi görüşürüz. Benim eve geçmem lazım. Çocuklar birbirine girmiş.
Çocuklar?
Aa, senin haberin yok. Neler oldu neler ben anlatacağım sana sonra.
Ne oldu ya?
Çok uzun ve eski bir hikaye. Sana zahmet olmayacak değil mi?
Ne zahmeti Yasemin?